Sevgili Kova Burcu, Nisan ayı için özel tarot ve astroloji yorumuna hoş geldin. Nisan ayı kovalar için biraz hızlı geçecekmiş gibi görünüyor. Ayın nasıl bittiğini anlamayacaksın ay sonuna geldiğinde. Çünkü Satürn ilk evinde ve çok hızlı, çok hareketli ve dolu dolu bir Nisan ayı seni bekliyor. Özellikle yirmi Nisan'daki güneş tutulmasının o ateşleyici etkisiyle sağlığında ciddi bir toparlanma yaşayabilirsin. Son zamanlarda uyku problemleri çekiyorsan ve stresle alakalı bir baş ağrısı şikayetin varsa bunlar düzene giriyor. Kendini daha yenilenmiş ve daha sağlıklı hissedeceksin özellikle yirmi Nisan'dan sonra. Ayrıca altı Nisan'daki o görkemli dolunayın enerjisini kaçırmamanı öneririm. Çünkü o gece gökyüzüne bakıp o kozmik enerjiyi tüm hücrelerine kabul etmen senin hem ruhuna hem de kalbine çok iyi gelecek. yirmi bir Nisan itibariyle başlayacak ve on dört Mayıs'ta sona erecek Merkür Retrosu'na da hazırlıklı olmalısın. Merkür'ün bu geri hareketi teknolojik cihazlarda aksaklıklar yaşanmasına, kitlesel çapta iletişim sıkıntılarına ya da birebir ilişkilerde yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Bu tarihler arasında hayatınla ilgili çok ciddi kararlar almamaya özen göstermelisin ve mümkün olduğunca o kararlarını retro sonuna ertelemelisin. Ve bakalım hangi kartlar geldi. İlk kartımız Ters Kupa Dörtlüsü. Bu kart kendini yaşadıklarından bir adım geri çekmeyi, dinlenme ihtiyacını, yaşadığın pişmanlıkları ve bir toparlanma sürecini anlatıyor. Kalbin kırılmış ve bir süre her şeyden kendini biraz çekmişsin ama artık toparlanmanın vaktinin geldiğini söylüyor bize Kupa Dörtlüsü. O altı Nisan'daki dolunayın tazeleyici etkisinden hemen sonra bir toparlanma sürecine gireceksin ve hayatına bir tempo gelecek. Ayrıca bu zamana kadar karşılık beklemeden yaptığın iyilikler sebebiyle ilahi bir güç tarafından her zaman korunduğunu sana hatırlatıyor Kupa Dörtlüsü. İkinci kartımız Asaların Onlusu. Bu kart aynı anda çok fazla şeyi sırtlandığını, çok fazla sorumluluk aldığını ve bunların getirdiği o yükle biraz yorgun düştüğünü anlatıyor bize. Kimseye hayır diyemiyorsun ve sırf insanlar kırılmasın diye başkalarının da yüklerini kendi üzerine alıyorsun. Bu da herkesin o pozitif negatif nesi varsa senin omzunda birikmesine sebep oluyor. Çok tipik bir kova burcu olarak aslında bütün sorunları koşa koşa çözme eğilimindesin ama senin de biraz dinlenmeye ve hayır demeyi öğrenmeye ihtiyacın var. Ayrıca aynı anda on tane işin altından başarıyla kalkabildiğini de anlatıyor bu kart bize. Gerçekten bu kadar yoğunlukta hem kendine hem de başkalarına vakit ayırabilmen çok takdir edilesi bence. Son kartımızda O da ilk kart gibi kupalardan geldi. Kupa üçlüsü. Bu kart bir kutlamayı, bir arkadaşlığı, bir araya gelişleri, özlemlerin giderilişini anlatan bir karttır. Bu hep birlikte bir düğün, nişan ya da bir doğum günü, bir olayın kutlanmasını sembolize eder. Çok eğlenceli, çok pozitif bir kart bu. Nisan ayında yaşayacağın o yoğunluğu arkadaşlarınla, sevdiklerinle bir araya gelerek üzerinden atacakmışsın gibi görünüyor. Ayrıca uzun süredir haber alamadığın bir dostundan haber alman çok mümkün. Bir yandan da su grubundan olduğu için aşkla alakalı bir hareketlenme ve bir karşılıklı enerji akışı sağlanabilir diyor bize. Bir arkadaşın sayesinde yeni tanışacağın birisi kalbinin biraz hızlı çarpmasına sebep olabilir. Şans da, dostluk da, aşk da Nisan ayında senin yanında gibi görünüyor. Ve Kova burcu için Nisan ayı tarot ve astroloji yorumum şimdilik bu kadar. Umarım başka videolarda yollarımız yeniden kesişir. İçinde sahip olduğun bu iyilik ve güzellik seni sen yapan en büyük özelliğin. O yüzden yardımsever karakterinden lütfen hiç ödün verme. Karmanın o pozitif gücüne her zaman inan ve kendine çok iyi bak.